Uluslararası İş İnsanları Konseyi Genel Başkanı Aziz Şahin İstanbul'da, iş dünyasına saygın iş insanı Cenk Bora'yı ziyaret etti. Başkan Aziz Şahin ziyaret kapsamında Master Gold Kurucu Başkanı Cenk Bora'ya AKSA Credit Form Akreditasyon belgesini takdim etti. Bu belge, uluslararası iş dünyasında güveni, işbirliğini ve saygınlığı simgeleyen önemli bir adım olarak büyük anlam taşımaktadır. Uluslararası İş İnsanları Konseyi'nin Genel Başkanı Aziz Şahin programın ardından yaptığı açıklamada, "Bugün burada sadece bir belge değil aynı zamanda güven, işbirliği ve gelecek vizyonunun simgesini teslim ettik. İş dünyasında sınırları aşan bu dayanışma hepimiz için gurur kaynağıdır" dedi.
Şimdi Goldmaster kurucu başkanı Cenk Bora Bey'in yanındayız. Kendisi ülkemizde çok iyi bir sanayici. Türkiye'nin her tarafında, yine yurt dışında ürünleriyle Türkiye'nin girişimine destek vermiş ve üniversitelerde ve yerelde hakikaten Goldmaster markası olarak gençliğinden bu zamana kadar taşımış çok değerli bir iş insanı. Rahmetli Sabancı nasılsa kendisi de sıfırdan başlayarak Goldmaster'ı çok iyi bir yere getirerek şimdi oğlu ve kızıyla, çocuklarıyla beraber firma yine yatırımlarını en iyi şekilde devam ediyor. Yurt dışında kredi reform Almanya'da, İngiltere'de, başka ülkelerde var. Bizler de Haksa olarak İngiltere merkezli ve Almanya'da kredi reform akreditasyon çalışmalarımızı oluşturduk. Ve yönetimle oluşturmuş olduğumuz çalışmalar çerçevesinde teşekkür ediyoruz Cenk Bey'e. Sağ olsun kendileri bizim böyle bir çalışma noktamızda da kendini Goldmaster grubuna da böyle bir akreditasyon sertifikası vererek, alarak bizim çalışmalarımıza destekçi olup aynı zamanda Türkiye'deki diğer girişimcilerin de uluslararası ticarette iş yapmaları noktasında inşallah bize referans olacaktır. İşbirliklerini daha iyi oluşturacağızdır. Evet Cenk Bey, tecrübeniz var, bu tip firmalar var. Acaba girişimcilerin evet.
Aziz Bey'e bu çalışmasından dolayı teşekkür ederim. Sanayicimizin, iş insanlarımızın istihbarat konusunda, dışarıya açılma konusunda büyük sıkıntıları vardı. Buraya bir nebze faydalı olursa Aziz Bey, Haksa olarak, kredi form olarak faydalı olursa ülkemize de büyük bir fayda sağlamış olur. Ülke içinde iyi bir çalışma yapmış olur. Kendisine bu konuda çok teşekkür ediyorum. Sanayici olarak, Türkiye'deki iş adamları olarak önümüzü açtığı için çok çok sağ olsun. Figen Hanım, ne güzel, ne güzel görüşürüz.
Teşekkürler Cenk Bey. Çok sağ olun.